C yüz otuz uçağı nasıl düştü? En olası ihtimale yakından bakıyoruz. Görüntülerde uçak havadayken gövde bütünlüğünü tamamen kaybetmiş halde. Geriye yalnızca kanat yapısı kalmış. Düşen uçak bin dokuz yüz altmış sekiz üretimi bir C yüz otuz. Yaşlı bir uçak fakat dünyada birçok ülke bu yaşlardaki C yüz otuzları hala aktif olarak kullanıyor. Üstelik Türk Hava Kuvvetleri bakım konusunda son derece titiz. C yüz otuz Türkiye'nin havacılık tarihinde özel bir yerde duruyor. Dayanıklılığıyla bilinen ve onlarca yıldır görev yapan bir model. Peki uçak havada nasıl böyle parçalanmış olabilir? Şu an için en mantıklı ihtimal pervanenin kopmuş olması. A B D deniz piyadelerine ait bir C yüz otuzun yirmi bin fitte kopan pervanesi gövdesini parçalıyor. Pervane gövdeyi deliyor, basınçlı kabin aniden parçalanıyor ve uçak yüksek basınç altında dağılıyor. Bu kaza için en tutarlı ihtimal bu olarak konuşuluyor. Ama kesin sonuç için yetkililerden gelecek açıklamayı beklemek gerekiyor. yirmi şehit verdiğimiz bu acı olay hepimizi derinden sarstı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve milletimize sabır diliyoruz.